Estestar, starların estetik tercihi. Estestar nokta com.
Erkeklerde özgüven kaybı yaratan sorunlardan bir tanesi de saç dökülmesidir. Saç dökülmesi genetik özelliklere bağlı, besin eksikliklerine bağlı veya mineral eksikliklerine bağlı meydana gelebilmektedir. Tüm dünyada uygulandığı gibi günümüzde en sık uygulanan teknik olan Fue tekniğiyle saç ekimi gerçekleştirmekteyiz. Fue tekniğinde saç ekiminde lokal anesteziyle saçın arka bölgesinden dökülmeye dirençli her iki kulak arkasından aldığımız mikromotor yöntemiyle aldığımız tek tek saçlar ön tarafta dökülmüş kişiyi rahatsız eden bölgeye ekilmektedir. Fue tekniğinde ağrı olmaz. Şişlikler ve morluklar ortalama birkaç gün sürer. Sonrasında üçüncü günden sonra şişlikler ve morluklar azalır. Bu teknikte üç aşama şeklinde gerçekleşir. İlk aşamada tek tek mikromotor yöntemiyle her iki kulak arkasından saçlar alınır. Ortalama bir saat veya bir buçuk saat kadar sağ yan, sol yan veya yüzüstü yatırılarak bu saçlar alındıktan sonra rahat bir şekilde bir koltuğa oturarak karşınızda televizyonu izleyerek veya maillerinize bakabileceğiniz kadar rahat olacak şekilde tek tek kanallar açılmaktadır. Alınan greft sayısı kadar ortalama iki bin greft, üç bin greft veya dört bin greft alındıysa bu, bu kadar eksik olan bölgeye kanallar açılmaktadır. Bu ikinci aşamadır. İkinci aşamanın bu rahat geçmesinden sonrasında ise üçüncü aşama daha rahat geçmektedir. Üçüncü aşamada da alınan saçlar tek tek bu açılmış olan kanallara ekilmektedir. Ortalama saç ekimi altı ila yedi saat kadar sürer. Ağrı olmaz, şişlikler, morarmalar pek görülmez. Ee, ortalama üç gün sonra rahatlıkla sosyal yaşama dönülebilir. Kırmızılıklar veya akıntılar e, ortalama beş gün kadar sürer. Sonrasında e, yaklaşık bir yedinci günden itibaren ise saç ekiminin e, yapıldığı belirli olmayacak şekilde e, görünebilirsiniz. Saç ekimi yapılmış olan saçlar kökleri e, kafa derisinde kalmak kaydıyla üzerindeki kıllar onuncu günden itibaren dökülmeye başlar. Ortalama üçüncü aydan itibaren bu içeride kalmış olan köklerden yeni saçlar çıkmaya başlar. altıncı aylarda, altıncı yedinci aylarda ortalama yüzde altmış ila yüzde yetmiş oranında saçlar çıkmış olur. Son şeklini ise ortalama on ikinci ila on üçüncü aylarda almış bulunursunuz.
Estestar, starların estetik tercihi. Estestar nokta com.